Okan Yavuz Kuaför 8. Cadde 2. Sokak No 1 Taksim 2 Emek Ankara'da bulunuyor. İşletme sahibi Okan Yavuz çalışmalarını anlattı.
Ben Okan Yavuz, 32 yaşındayım. Ortaokulu, liseyi ve bu meslek okulunu, kuaförlüğü meslek okulunu okuyarak bu işe gönül verdim. Okan Yavuz Hairstyle olarak 6 senedir Çankaya Emek Mahallesi'nde salon işletiyorum. Bu salonu açtığımdan bu yana müşteri potansiyelimin daha çok arttığını gördüm. Ben de buna karşılık her defasında daha fazla kaliteyi ön plana attım. Saç ürünlerinde, görüntülerde, kesimlerde, fönlerde, yani daha üst seviyeye çıkmaya çalıştım ve çıktığıma da inanıyorum. Bunun neticesinde Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde, İstanbul, Eskişehir, İzmit, Ankara çeşitli bölgelerinde şovlara çıktım, sahne şovlarına. Sonrasında bunun ileri düzey bir üst segmenti olan uluslararası bir saç yarışmasına katıldım. Bunun neticesinde Türkiye üçüncüsü ünvanını aldım. Kadını gösteren saçtır. Saçı gösteren de Okan Yavuz Hairstyle'dir.